Galiba yavaş atmak gerekiyormuş. Bakın yavaş
Renkli, büyüklü, küçüklü pomponlarımız.
Bugün yine masalla karşınızdayım. Masalın adını
Hi guys!
Gözüm
Var sayalım. 1, 2.
Herkese merhaba.
Merhaba canım çocuklarım. Yeni bir videoda beraberiz. Çok uzun süredir evdeyiz. O yüzden ben de size mümkün olduğunca evde yapabileceğiniz hareketler göstermeye çalışıyorum. Bugün bizim egzersiz arkadaşımız sevdiğimiz çok tatlı bir yastık olacak. Bununla kendimizi güçlendirdiğimizi, hareketleri yaparken zorlandığımızı ve zorlanmanın bizi daha da geliştireceğini fark edeceksiniz. Şimdiden hepimize kolay gelsin o zaman. Yastığımı öne koydum. Kendim biraz mesafeyi ayarlayıp geri gittim. Çünkü onu ben bir kule gibi düşünüyorum. Etrafından dönecek koşular yapabilirim. Çeşitli hareketler de benim alanımı belirleyecek. Şimdi sizden şunu istiyorum. Kolları bacakları açıp kocaman olduk. 10 tane kelebek yakalayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kelebekler yukarıda. Hop, 10. Şimdi harekete daha hazırız. Yastığı kullanma vakti. Eller belde, parmak ucu. Boyumu ne kadar uzattım gördünüz mü? Döndüm. Bacaklarımın arkası biraz sıkışmaya başladı. Çok güzel. Hop. İkinci defa yapacağım. Dengemi kaybetmiyorum. Harikasınız. Şimdi hop, topuklarımda yürümeye çalışıyorum. Öne minik ama sağlam adımlar atarak. Nefes verdim. İki defa yaptığım için tekrar. Şimdi ayaklarımı yana doğru açıyorum. Gücümü yanlara veriyorum. Sağ ve sol.
Bunun da ilk turu başarılı. İkincisi. Harikasınız. Şimdi elleri kolları yukarı kaldırdık. Teslim olduk. Zıplayarak gidiyoruz. Nefes aldık. İkinci tur. Kaldır kolları. Hop. Hemen hop. Bir ses duydum. Korktum, yere yattım. Emekleyerek gidiyorum. Kollarımı öne uzatarak. İkinci tur. Hop, biraz hızlandım ve başlangıç noktama geldim. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Yukarı kalktım. Ayak bileklerimden tuttum. Hoppa. Hop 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 hop. Hızlandım. Şimdi yere oturdum. Bu sefer kollarımı dıştan tuttum. Hop, nefes aldım. Şimdi minik tatlı bir ayıcık oldum. Pençelerimi yere koydum. Bacaklarımı bükmeden gidiyorum. Hop. Nefes aldım çünkü hepsini ikişer defa yapacağım. Pençelerim yerde. Minik ayıcık yürüyor. Aferin size. Minik bir esnetme yapalım şimdi. Yastığımın başına geldim. Minik esnetme hareketleri yapacağım. Siz sıkılmayın diye hiç uzun tutmayacağım. Başlıyorum.
1, 2, 3. Diğer taraf. 1, 2, 3. Kolunu öne uzat. Hop. 1, 2, 3. Her şeyin iki tarafını da yapmamız gerekiyor. Bizim vücudumuz bir bütün çünkü. 1, 2, 3. Kolunu buradan hop yakala arkaya. 1, 2, 3. Ne demiştik? Diğeri de var. 1, 2, 3. Elimiz belimizde önde çeviriyoruz. 1, 2, 3. Totomuzu arkaya aldık. Arkada çeviriyoruz. 1, 2, 3. Kolları kavuşturduk yukarı, gerindik, gerindik. Hop, düşmeden kalk. 1, 2, 3. Aferin size. Kolu uzat. Yakala. 1, 2, 3. Ne kadar hareket yaptınız, bravo. 1, 2, 3. Süper. Şimdi bacaklarımızı açtık. Buradan bir köprü oluşturduk. Arkamızdan sular akıyor, altımızdan. Uzandık. 1, 2, 3. Diğeri. 1, 2, 3. Hadi ikisini de tutalım. 1, 2, 3. Oturduk. Kelebeklerimizi özlemiştik. Onları uçuralım. 1, 2, 3. Hemen yatalım. Tek bacağımızı çekelim. 1, 2, 3. Değiştirdim. 1, 2, 3. Şimdi bacağımızı yukarıda tutmaya çalışacağız. Bunu yapamayan dizinden de çekebilir. 1, 2, 3. Diğeri. Yapabilen neydi? Büyük. Yapamayan minik. 1, 2, 3. Evet. Oturuş pozisyonu aldım. Şöyle bacaklarını salla, rahatla. Nefesini al. Çünkü çok iyi gidiyorsun. Bırakmadığın için seninle gurur duyuyorum. Hop. Hemen yastığına gel. Şimdi biz bu yastıkla ne yapacağız? Yer çalışmalarımız var. Önce bunu ciddi anlamda bir yastık gibi düşünüyoruz. Bacakları büküp üstüne yatıyoruz. Oh, çok rahat. Kollarımı omuzlarımda birleştirdim. Buna biz mekik diyoruz. Mekik hareketi yapacağız 5 tane. Hazır. 1, 2. Evet, ilki bitti bile. İkinci sete hoş geldiniz. Omuzdan tut, kalkarken dışarıya nefes üfle. 1, Ve bravo. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bu sefer yastığa kafamızı koyup yüzüstü yatıyor gibi düşüneceğiz. Çenemiz yastıkta, kollarımız yanda, bacaklar üst üste kondu. Geriye doğru kalkmaya çalışacağız. Tepedeki ışığı görür gibi. 1, 2, 3, 4, 5. Hop, dinlen. Çok rahat. Hadi bakalım ikinci set. Neydi? Eller yanda, ayaklar üst üste ve arkada. 1. Evet, bunu da başarıyla tamamladınız. Şimdi son hareketlerime yaklaşıyorum. Tek ayağımı yastığımın üstüne koyuyorum. Ne yapacağım biliyor musunuz? Eğilip asansör gibi yukarı kalkmaya çalışacağım. Bacağımı birazcık geriye aldım. Mesafe var arada. Hadi bakalım küçülerim. 1, 2, 3, 4, 5. Hop, ayak değiştir. Nefes al ve hazırlan. Arayı açtım. Hop. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, salla kolları, bacakları. Şimdi uçma zamanı. Yastığıma dokunacağım. Ardından bulutlara doğru yükselmeye çalışacağım. Tam 5 tane. Biraz geriye al. Bacaklarını bük, kollarını hazırla. Deneyeceğiz ve yukarı zıplayacağız, tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5. Harikasınız. Son hareket bize nefes nefese bırakacak hareket olacak. Bacaklarımızı aldık. Sürekli aç kapı yapıp makas hareketi yapacağız. Ve bunu en çok yapan kazanacak. Hadi bakalım benim rekorum kaç acaba? 3, 2, 1, başla. Devam ediyorum. Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Hareketim bitti. Yastık niye vardı? Egzersiz bitince hop yatmak için de vardı. Dinleniyorum. Bugün egzersizimi başarıyla tamamladım. Şimdi keyif yapabilirim.
Sizi seviyorum. Hoşça kalın.